Arkadaşlar merhaba. Size bugün e, bu hırkanın örülüşünü tarif etmeye çalışacağım. E, az çok hepiniz örgü biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. altmış sekiz ilmek, altmış sekiz zincir çekerek yakaya başlıyoruz. E, daha sonra öne on iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı deliğe bir tane daha batıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Buraya da on iki trabzan yapıyoruz. Daha sonra arkaya geçiyoruz. Arkadaşlar, e, buraya yirmi dört tane ikili trabzan yapıyoruz. yirmi dört tane ikili trabzan yapıyoruz. E, yine aynı deliğe bir tane bakıp buraya tekrar kol için on iki trabzan yapıyoruz. Tekrar yine burada ruba kısmına aynı deliğe batıyoruz. Yine on iki tane, e, ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra, e, trabzanların üzerine arada iki boşluk bırakarak üç tane ikili trabzan dolduruyoruz. Ön tarafa üç tane ikili trabzan, daha sonra, e, ruba kısmına dört tane ikili trabzan yapıyoruz ama, e, sadece arada bir tane zincir çekiyoruz burada. Bu trabzanların arasında hiç, e, zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Zincir çekince biraz, e, arası açık oluyor. Böyle daha tok oluyor. Daha sonra dokuz roba olana kadar kolunu örüyoruz. Bu verdiğim ölçü altı ay için, sıfır altı ay bebekler için. dokuz robadan sonra, e, kolunu örmeyi bırakıyoruz. Koltuk altından birleştiriyoruz. Zincir çekmeden koltuk altından birleştiriyoruz. Daha sonra, e, bütün vücudu örüyoruz. Bu şekilde kaç sıra örmüşüm ben? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altı sıra örmüşüm. on altı sıra vücudunu ördükten sonra kollara geçiyoruz. Kollara döne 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 tekrar örüyoruz. Bu şekilde buradaki sayı kadar. Ee, daha sonra, e, kol altlarına ve ben, e, etek kısmına tığ işiyle lastik yaptım. Sayfamda mevcuttu. Burasına böyle bir ayrıntı yaptım. Tekrar çok cici oluyor. En sonunda yaka kısmını, e, bu şekilde böyle yapıyoruz. Yaka kısmında tekrar iki her ilmeğe ikili trabzan yapıyoruz. Blo'dan blo ilmeğin ön kısmına doldurarak yapılan teknikte dört ikili trabzan, dördüncü de aynı deliğe iki tane bakıyoruz. dört ikili trabzan, aynı deliğe iki tane batıyoruz. Bu şekilde dolanıyoruz. İkinci sırada tekrar dört sık iğne, dört ikili trabzan, beşinciye iki kere batıyoruz.
dört ikili trabzan, beşinciye iki kere batıyoruz. İkinci sırayı da bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra ilmek başından geldiğimiz zaman iki tane trabzan atlayıp aynı deliğe altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonra iki tane boşluk bırakıp sık iğne batıyoruz. Tekrar iki boşluk bırakıp üçüncü deliğe altı tane ikili trabzan yapıyoruz. iki atlıyoruz. Tekrar sık iğne yapıyoruz. Ee, bu şekilde hırkamın anlatımı.